Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca, umarım iyisinizdir. Bu dersimizde Cumhuriyet dönemi bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılarımızla ilgili bir yazar eser çalışması yapacağız. Burada arkadaşlar yazarlarla ilgili kısa bilgiler verdikten sonra onların size önemli eserlerini tanıtmaya çalışacağım. Bu serimizin onuncu dersi olacak arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir ders olur. Şimdi sanatçılarımıza ve eserlerine birlikte bakalım. Burada ilk değerlendireceğimiz isim Tarık Buğra. Arkadaşlar eserlerinde gözleme, ruh tahlillerine fazlasıyla yer verecek, yer yer şiirsel bir dil kullanacak, ayrıca dönem gerçekliğini de bazı eserlerde kullanacak. Önce romanlarımızı değerlendirelim. Küçük Ağa, Osmancık, Küçük Ağa Ankara'da, Siyah Kehribar, İbiş'in Rüyası, Firavun İmanı, Dönemeç'te, Yağmuru Beklerken, Gençliğim Eyvah ve Yalnızlar. Şimdi burada arkadaşlar bazı eserlerin üzerinde durmamız gerekecek. Küçük Ağa ve Küçük Ağa Ankara'da isimli eserlerde sanatçımız Kurtuluş Savaşı'nı kasaba üzerinden ele alacak. Ayrıca Kuvayi Milliye'yi konu edinecek. Osmancık romanında Osmanlı'nın kuruluş yılları bin iki yüz doksanlı yıllar anlatılacak. Özellikle Osman Bey'in arkadaşlar iş dünyası bizlere aktarılacak. İbiş'in Rüyası'nda geleneksel tiyatro oyuncusunun dramatik yaşamı bizlere verilecek. Arkadaşlar Dönemeç'te romanında çok partili siyasi hayata geçiş anlatılacak. Gençliğim Eyvah'ta öğrenci olaylarına yer verilecek. Ee, öğrencilerin nasıl e, kirli odaklar tarafından kullanılabileceğini bizlere anlatacak. Dolayısıyla dikkat edilmesi gereken eserler bunlar. Ayrıca hemen şunu da belirtmeliyim. Akümülatörlü Radyo isimli oyunu e, reddedilince, yani sahnelenmesi açısından reddedilince yazarımız bu oyunu Yalnızlar ismiyle romanlaştıracak. Şimdi hikayelerine bakalım. Oğlumuz, Yarın diye bir şey yoktur. Hikayeler iki uyku arasında. Burada arkadaşlar özellikle Oğlumuz isimli hikayeye dikkat edelim. Hızlıca tiyatrolarına ve diğer eserlerine bakıyoruz. Ayakta durmak istiyorum. Akümülatörlü radyo ile ilgili durumu sizlere söylemiştim. Sahibini arayan madalya, yüzlerce çiçek birden açtı. Gezi türündeki eserimiz Gagaringrad, Moskova notlarından oluşacak. Fıkra deneme türündeki eserlerimiz ise Düşman Kazanmak Sanatı, Politika Dışı, Gençlik Türküsü. Burada özellikle Gençliğim Eyvah isimli eseri arkadaşlar, Dönemeçte isimli eseri okumalısınız. Burada hem üniversite gençliği ile ilgili e, durumlara şahit olacaksınız. Dönemeçte romanında ise çok partili siyasi hayata geçiş sırasında yapılan hatalar üzerinden aslında bu, bugün de birçok konuya açıklık getirmeniz mümkün olacak. Unutulmamalı ki Firavun İmanı, Dönemeçte, Gençliğim Eyvah, Yağmuru Beklerken adlı romanlarında arkadaşlar Cumhuriyet'in çeşitli evrelerini sanatçımız dile getirecek.
Bir diğer ismimiz Peyami Safa. Arkadaşlar yazarımız psikolojik roman türünün Türk Edebiyatı'ndaki en önemli isimlerinden biridir. Ayrıca romanlarında Doğu-Batı kültürünü, bu kültürlerin sentezini ve çatışmasını verecek. Madde ruh çatışmasını, felsefe, insan psikolojisini, insanın bunalımlarını, yalnızlığını, toplumdan soyutlanmasını bizlere anlatacak. Bazı romanlarında da otobiyografik özellikler görüldüğünü belirtmeliyiz. Şimdi romanlarını inceleyecek olursak dokuzuncu Hariciye Koğuşu, Sözde Kızlar, Fatih Harbiye, Yalnızız, Matmazel Noralya'nın Koltuğu, Bir Tereddütün Romanı, Biz İnsanlar, Canan, Mahşer, Şimşek, Atilla gibi romanlarımız var. Tabi burada yer verdiğim eserlerin dışında da bazı eserleri var ama özellikle muhtemelen bunlardan biriyle karşılaşacaksınız sorularda. Şimdi romanları değerlendirelim. dokuzuncu Hariciye Koğuşu ve Bir Tereddütün Romanı isimli arkadaşlar eserlerde otobiyografik özellikler görmekteyiz. Sözde Kızlar'da ahlaki yozlaşma verilecek. Arkadaşlar Mahşer romanımızda Birinci Dünya Savaşı'nın yıkıcı etkisi anlatılacak. Canan romanında ise kendi çıkarları için çevresindeki erkekleri kullanan güzel bir kadının hikayesine yer verilecek. Bunun dışında arkadaşlar özellikle Yalnızız romanına da dikkat etmelisiniz. Burada ele alınan ütopik bir dünya olan Simeranya'ya dikkatle bakmalısınız. Meral'in hikayesini dikkatle incelemelisiniz. Burada bir doğu-batı çatışması da söz konusu. Ayrıca Fatih Harbiye romanı da bizim için önemli. Çünkü arkadaşlar bu romanda doğu-batı çatışmasına ve bunun genç nesillere olan etkisine de yer verecek. Öykülerimiz İstanbul Hikayeleri, Bir Mekteplinin Hatıraları, Gençliğimiz Süngülerin Gölgesinde, Gün Doğuyor ise oyunumuz. Bir diğer sanatçımız Memduh Şevket Esendal. Arkadaşlar kendisi Çehov tarzı hikayeciliğin en önemli isimlerinden biridir. Sait Faik Abasıyanık'tan sonra durum hikayeciliğinin önemli isimlerinden biri ki yakın zamanda da Ö S Y M tarafından sorulan bir isimdir. Öyküleri üzerinde duracağız. Otlakçı, Mendil Altında, Hava Parası, Temiz Sevgililer, Veysel Çavuş, Kelepir, Ev Ona Yakıştı, İhtiyar Çilingir, Bir Kucak Çiçek, Bizim Nesibe, Gödeli Mehmet, Gönül Kaçanı Kovalar, Güllüce Bağları Yolunda Suyhan Külü Bastı. Özellikle sorularda karşılaştığımız eserleri Otlakçı, Mendil Altında, İhtiyar Çilingir, Hava Parası, Gödeli Mehmet, Gönül Kaçanı Kovalar, Güllüce Bağları gibi eserlerle özellikle de Otlakçı ve Mendil Altında ve İhtiyar Çilingir adlı eserlerle karşılaşıyoruz. Romanlarımız Ayaşlı ve Kiracıları, Vassaf Bey ve Miras. Burada da özellikle arkadaşlar Ayaşlı ve Kiracıları üzerinde durmalıyız. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında yaşanan toplumsal değişiklikleri, değişimleri arkadaşlar Ankara'daki dokuz odalı bir apartman dairesinde yaşananlar üzerinden bu romanda sanatçımız bizlere anlatacak.
Diğer sanatçımız Abdülhak Şinasi Hisar. Özellikle hatıra türündeki eserler başta olmak üzere ele aldığı eserlerin birçoğuyla arkadaşlar Boğaziçi medeniyetinin oluşmasına katkı sağlayacak. Çünkü eserlerinde İstanbul'u, adaları, Çamlıca'yı, Boğaziçi'ni, Rumeli Hisarı'nı bizlere anlatacak. Bunun dışında arkadaşlar Dergah ve Yarın dergilerinde e, çeşitli yazılarının da yayımlandığını söylemeliyim. Şimdi önce romanlarını inceleyelim. Fahim Bey ve Biz, Çamlıca'daki Eniştemiz, Ali Nizami Bey'in Alafrangalığı ve Şeyhliği. Burada özellikle Fahim Bey ve Biz adlı romana dikkat edelim arkadaşlar. Fahim Bey'in macerası anlatılacak. Yani gerçekleşmesi mümkün olmayan hayaller peşinden koşması ve başına gelenler sebebiyle adanın deliye çıkması bizlere anlatılacak. Diğer iki eser de önemli tabii. Boğaziçi Mehtapları, Boğaziçi Yalıları, Geçmiş Zaman Köşkleri, Hatıra Anı türündeki eserleri, işte tam da bu eserler sebebiyle arkadaşlar bir Boğaziçi medeniyetinin oluşmasına da katkı sağlayacak. Dolayısıyla bu noktada önemli bir isim. iki bin yirmi bir A Y T'de bir soruda seçeneklerde yer alıyordu ve kuvvetli bir çeldiriciydi. Ama o soruda da cevabımız Halit Ziya Uşaklıgil'di. Dikkat edilmesi gereken bir isimdir. Bir diğer sanatçımız Mustafa Kutlu, çağdaş hikayeciliğimizin en önemli isimlerinden biridir. Anadolu'yu ve Anadolu insanını hikayelerinin merkezine alacak, insanın öz değerlerini ön plana çıkaracak, ayrıca tasavvuftan ve manevi değerlerden de yararlanacak. Uzun hikaye tarzında yazdığını da söylemek gerekir arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bazı öykülerine bakalım. Ortadaki Adam, Gönül İşi, Yokuşa Akan Sular, Yoksulluk İçimizde, Ya Tahammül Ya Sefer, Bu Böyledir, Hüzün ve Tesadüf, Uzun Hikaye, Beyhude Geçti Ömrüm, Rüzgarlı Pazar, Huzursuz Bacak, Tahir Sami Bey'in Özel Hayatı. Burada özellikle arkadaşlar Gönül İşi, Yokuşa Akan Sular, Yoksulluk İçimizde, Ya Tahammül Ya Sefer, Hüzün ve Tesadüf, Uzun Hikaye, Huzursuz Bacak, Tahir Sami Bey'in özel hayatına dikkat edelim. Diğer sanatçımız Halikarnas balıkçısı yani Cevat Şakir Kabaağaçlı. Biz kendisini deniz hikayeleriyle, deniz konulu romanlarıyla tanıyoruz. Eserlerinde denizi, kaderleri denizin elinde olan insanları her yönüyle anlatacak. Bu sebepten de arkadaşlar eserlerinde denizcilikle ilgili terimlere fazlasıyla yer verecek. Bodrum'a sürgüne gönderilecek ve oradan bir daha ayrılmayacak. Romanlarımız Aganta Burina Burinata, Uluç Reis, Turgut Reis, Deniz Gurbetçileri, Ötelerin Çocuğu ve Bulamaç. Sıklıkla karşılaşacağımız eserleri Aganta Burina Burinata ve Ötelerin Çocuğu'dur. Arkadaşlar Aganta Burina Burinata isimli romanda Mahmut adlı karakterin deniz tutkusu işlenecek. Dikkat edilmesi gereken bir eser. Öykülerinde ise hep Ege'ye dair ögelerin olduğunu göreceğiz. Ege'nin dibi, Ege kıyılarından, Merhaba Akdeniz, Yaşasın Deniz, Gülen Ada, Parmak Damgası, Gençlik Denizlerinde, Çiçeklerin Düğünü, anı türündeki eserimiz ise Mavi Sürgün. Ayrıca yazarımız arkadaşlar Mavi Anadoluculuk düşüncesine de sahiptir. Bu noktada dikkatli olalım.
Arkadaşlar Samiha Ayverdi, Osmanlı kültür ve medeniyetinden, tarihi ögelerden fazlasıyla yararlanan bir isim. Batılılaşmayla başlayan kültürel değişimi, Türk toplumunun yaşadığı kültürel değişimi eserlerinde anlatacak, tarihi yoğun bir biçimde kullanacak, İnceleme yazılarında ve romanlarında İstanbul'u, özellikle İstanbul'u ele alacak ki Fatih gibi bir şahsiyetle ilgili çok önemli bir eser yazacak, tasavvuf düşüncesinden de faydalanacak. Romanlarını inceleyelim. Aşk Buymuş, İnsan ve Şeytan, Son Menzil, Yolcu Nereye Gidiyorsun, Mesih Paşa İmamı, İbrahim Efendi Konağı, Bir Dünyadan Bir Dünyaya, Neydik Ne Olduk, Rahmet Kapısı. Burada arkadaşlar özellikle İbrahim Efendi Konağı isimli romanımıza dikkat edelim. Burada Meclis-i Maliye Reisi İbrahim Efendi'nin konağında geçen olaylar bizlere anlatılacak. Ayrıca Mesih Paşa İmamı isimli eseriyle de karşılaşabiliriz. Burada da Halis Efendi'nin şahsında akıl, gönül, medrese, tarikat ve zühdlük, rintlik gibi konular tartışılacak. Deneme türünde Yusufçuk ve Hancı. Diğer eserlerimiz ise İstanbul Geceleri, Edebi ve Manevi Dünyası içinde Fatih. Bu esere dikkatle bakmalısınız ve mutlaka okumalısınız arkadaşlar. Savaşları ve askeri yönünden ziyade, yani bir asker kimliğinin dışında Fatih'in iç dünyası, sanatkarlığı e, eserde Fatih her yönüyle bir birey olarak ele alınacak. Dolayısıyla size çok şey katacak olan bir eserdir. Mutlaka okunmalı. Boğaziçi'nde tarih, misyonerlik karşısında Türkiye, Türk tarihinde Osmanlı asırları. Diğer sanatçımız arkadaşlar Selim İleri. Selim İleri'nin eserlerinde İstanbul çok önemli bir öge olarak karşımıza çıkacak. Bunun dışında postmodern ve modern romanlarda gördüğümüz bilinç akışı, iç çözümleme gibi teknikleri eserlerinde kullanacak. Bireyler arasındaki iletişimsizliği eserlerine yansıtacak. Romanları Her Gece Bodrum, Destan Gönüller, Bir Akşam Alacası, Yaşarken ve Ölürken, Ölünceye Kadar Seninim, Yalancı Şafak, Saz, Caz, Düğün, Varyete, Gramofon Hala Çalıyor, Kimsesiz Okurlar için Yarın Yapayalnız. Burada özellikle arkadaşlar Her Gece Bodrum isimli esere dikkat ediyoruz ve mutlaka okuyoruz. Destan Gönüller, Saz, Caz, Düğün, Varyete isimli eserlere dikkat edelim. Öykü türündeki eserlerimiz ise Cumartesi Yalnızlığı, Pastırma Yazı, Dostlukların Son Günü, Bir Denizin Eteklerinde, Eski Defterlerde Solmuş Çiçekler var. Burada da Cumartesi Yalnızlığı ile Pastırma Yazı'na dikkat ediyoruz. Oyunlarımız Ölü Bir Kelebek ile Toplu Oyunlar. Arkadaşlar Her Gece Bodrum adlı eserde Bodrum'a tatil için gelen bir grup gencin yaşadıkları ve aralarındaki ilişkiler anlatılacak. Dolayısıyla dikkat edilmesi gereken bir isimdir. Diğer sanatçımız Oktay Akbal. Eserlerinde arkadaşlar şehirli insanın çıkmazlarını anlatacak. Sıradan insanları, onların ümitsizliklerini, acılarını dile getirecek.
Öykü türündeki eserlerimiz Önce Ekmekler Bozuldu, Aşksız İnsanlar, Bizans Definesi, Ey Gece Kapını Üstüme Kapat. Burada özellikle Önce Ekmekler Bozuldu ile Bizans Definesi isimli eserlere dikkat edelim. Roman türünde Garipler Sokağı, Suçumuz İnsan Olmak, Düş Ekmeği, İnsan Bir Ormandır adlı eserlerimiz var. Burada da arkadaşlar Garipler Sokağı isimli romana dikkat ediyoruz. Anı türündeki eserlerimiz ise Şair Dostlarım, Şairlere Ölüm Yok, Hiroşimalar Olmasın. Burada da Hiroşimalar Olmasın isimli anı türündeki esere dikkat edelim. Böylece arkadaşlar bireyin iç dünyasını esas alan sanatçılar ve eserlerini yeniden hatırlamış olduk. Konuyla ilgili detaylı açıklamalara kanalın oynatma listesindeki konu anlatım dersinden ulaşabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.